Hemşirelikte Kariyer Yolculuğum podcast serisinin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün bizlerle ameliyathane hemşiresi Begüm Hemşire Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz Begüm Hemşire Hanım?
Tabii ki bahsederim. Adım Begüm. 17 yıldır hemşirelik yapıyorum. 3 çocuğum var. Zor bir mesleğimiz var ama bu zorlu şartlar altında gene de mücadelemize devam ediyoruz. Hastalarımıza bakıyoruz ve çok mutluyum hemşire olmaktan.
Kesinlikle her zaman söylediğimiz gibi iyi ki hemşireyiz diyoruz. Peki Begüm Hemşire Hanım, sizi hemşirelik mesleğiyle nasıl tanıştırdılar? Nasıl tanıştınız? İlginiz ne zaman başladı?
Ben 10 yaşındaydım. Bir kaza geçirdim. Ön dişlerimi kaybetmiştim. Ve çocuk hastanesine yatırmışlardı beni. Behçet Uz Çocuk Hastanesi'ydi hatta. Kuşadası'ndaydık. Orada Kuşadası'nda başka hastane yoktu. İzmir'e en yakın hastane burasıydı. O yüzden buraya gelmiştik acile. Daha sonra acil müdahalemizi falan yaptılar. Yatışım oldu. Çünkü çok fazla aşırı kan kaybetmiştim. Ön dişlerimin çıkmasıyla birlikte. Daha sonra da büyük bir tedavi sürecine girdim ben. Ve yaklaşık 3, 4 hatta 6 yıl falan diyeyim Nazilli'den İzmir'e çocuk hastanesine doktora geldim. Çünkü aşırı kanamalar oluyordu. İşte hematolojide falan normalde şey oldum, muayene falan da oldum. Çok şükür sıkıntılı bir süreç geçirmeme rağmen doktorlarımız, hemşirelerimiz çok ilgilendiler. Hastanede yatma sürecinde de hemşirelerin çok böyle bizlere anne gibi böyle yaklaşmaları, bizi böyle rahatlatmaları benim çok hoşuma gitmişti. O zamandan hemşire olmaya karar verdim.
Çok güzel bir anı paylaştınız bizimle. Çünkü bizim süper kahramanlarımız her zaman insani üstü yeteneklere sahip olan bireyler olmuyorlar. Bazen hemşireler, doktorlar bizim için süper kahramanlarımız oluyorlar. Çok güzeldi. Peki öğrenci olduğunuzda size iz bırakan deneyimleriniz oldu mu?
Tabii ki de oldu. Ben GATA mezunuyum. Ankara GATA. Orada hemşirelik farklı bir boyutla sergiliyordu. Askerlere biz bakıyorduk genelde. Orada askerlerin bize böyle işte ne olur beni kurtarın, işte size çok ihtiyacım var, ben ölmek istemiyorum. İşte bu cümleler beni çok etkiliyordu. Özellikle de işte ben ölmek istemiyorum, benim sevdiklerim var, işte annem var, sevgilim var ya da nişanlım var gibi. İşte onlara bakım verirken yoğun bakımda özellikle anestezi yoğun bakımda mayın patlaması böyle yaralılar falan çok geliyordu. Onları ameliyat falan ediyorlardı doktorlarımız, hemşirelerimiz. İşte o zamanlar biz tabii öğrenciydik. Çok fazla şeye giremiyorduk müdahaleye falan. Ama o kişilerin işte hastaların daha çok işte bu şekilde işte ne olur beni kurtarın, Diye tabirleri beni çok etkilemişti. Öyle söyleyeyim.
Evet, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide aslında hemşireler olarak biz hastalarımıza hem moral motivasyon sağlıyoruz hem de onların hayata tutunabilmesi için bir mum ışığı yakmış oluyoruz ve bu da bizim gücümüzü aslında aldığımız köklerimizden geliyor.
Aynen öyle canım.
Peki sizin örnek aldığınız ve sizi motive eden rol modelleriniz var mıydı bu süreçte?
Vardı göğüs hastalıklarında Birsen abla. Onu hiç unutamam. Yani bana mesleği sevdiren kişi oldu. Hastalara yaklaşımı özellikle. Çok duygusal biriydi ama hani işinde yaparken çok profesyoneldi. Ve o profesyonelliğiyle hani onu çok çoğu kez o örnek aldım oldu.
<laughs> Çok güzel olmuş sizin için.
Evet.
Bir rol model olması aslında bizim için hem kafamızdaki soru işaretlerini kaldırabiliyor, hem umutsuzluğa düştüğümüz yerler illaki olacaktır. Çünkü çok zor bir meslek yapıyoruz. Genelde negatif duygular barındıran alanlarda çalışıyoruz ve bunlar bizim aslında motivasyonumuzu korumak için ve ileri görmemiz için bize bir ışık tutmuş oluyor.
Aynen.
Peki sizi ameliyathane hemşiresi olmaya iten neydi?
Hastanın hayatını kurtarmak.
Çok güzel.
Evet.
Peki ameliyathane hemşiresi olmaya giden yolda nasıl bir süreç izlemesi gerekiyor arkadaşlarımızın? Siz nasıl bir süreçten geçtiniz? Bunu bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki paylaşırım. Çünkü ameliyathane zorlu bir birim. Herkes ameliyathane hemşiresi olamaz. Evet, herkes hemşire olabilir ama herkes ameliyathane hemşiresi olamaz. Çünkü ameliyathane bir disiplin gerektiren bir iştir. Ne kadar işte biz geri planda gibi görünüyor olsak da asıl hani ameliyatın bel kemiğiyiz, öyle söyleyeyim. Hemşire olmazsa ameliyat olmaz. Direkt bunu söyleyebilirim. Çünkü biz ameliyatın beyni gibiyiz. O yüzden de arkadaşlarım genellikle eğer ameliyathane hemşiresi olmak istiyorlarsa soğukkanlı olmalılar, disiplinli olmalılar, unutkan asla olmamalı ve çok dikkatli olmaları gerekiyor. Yani en ufak bir dikkatsizlik hastanın o anki ameliyatının seyrini çok çok etkiliyor. Ve genelde de hemşirelerin yapmış olduğu işler nedeniyle ameliyatlar yürüyebiliyor. İşte aletlerin seçimi, sütürün seçimi, işte doktorlarla olan iletişim. Zaten her şeyin en önemli şeyi iletişim. İletişimi de iyi olması gerekiyor bir ameliyathane hemşiresinin ve işi sevmesi gerekiyor bence.
Evet, Begüm Hemşire Hanım çok güzel noktalara değindi bugün bizimle. Çünkü biz birinci sınıf eğitimimize başladıktan itibaren temel kişiler arası ilişkiler ve iletişim derslerini alaraktan aslında iletişim becerilerimizin ve temelini atarken önemini de kavramış oluyoruz. Peki ameliyat hemşiresi olabilmek için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Bizim ne gibi kursları almamız gerekiyor? Hangi alanlarda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsederim. Şöyle eğitimli olmalı. 4 yıllık bir fakülteyi bitirmesi gerekiyor bence hemşirelik fakültesini, ameliyathane hemşiresinin.
Şimdi bu dönemde ameliyathane teknikerlerimiz de var. Evet, onlar da sadece ameliyathaneyi öğreniyorlar okullarda. Ama hani bizler okullarda hepsini bir bütüncül olarak öğreniyoruz. O yüzden bence bir ameliyathane hemşiresi iletişim dersleri de alması gerekiyor. Her ne kadar sessiz bir ortam, iletişim yokmuş gibi görünse de asıl ameliyathanede iletişim çok önemli. Ayrıca ameliyathane sertifika programları var. Daha sonra mezun olduğumuzda bizler genelde polikliniklerde, acillerde, yoğun yerlerde çalışıyoruz. Direkt ameliyathaneye verilmiyoruz aslında. Bizim okulumuzda sertifika programı vardı o dönemde ve ben hayatı kurtarmak ve yani tek hedefim buydu benim. Hani insanları hani yaşatmaktı. O yüzden de direkt ameliyathaneyi seçtim ilk etapta. Acil de güzel bir branş aslında buna bakılırsa. Ama ameliyat daha farklı. Hep hayalimdi aslında, öyle de söyleyeyim. Kişinin sevmesi gerekiyor ilk önce. O yüzden de okullarda bir sertifika programı olması gerekiyor. Daha sonra mezun olduktan sonra. Ben bunun taraftarıyım. Çünkü mezun olduktan sonra birçok branşımız olmalı. Nasıl doktorların branşları oluyorsa hemşirelerin de branşları olmalı. Acil hemşireliği gibi, çocuk hemşireliği gibi, ameliyathane hemşireliği gibi, kalp damar hemşireliği gibi. Bunların hepsi spesifik sektörler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sektörlerde bilinçli hemşireler olduğu zaman ameliyatlar güzel oluyor. Ya da bilinçli hemşireler olduğunda bir çocuğun işte kanı rahat alınabiliyor. Bu yüzden de sertifika programlarının daha çok olmasını istiyorum ve mezun olunduktan sonra olması gerektiğini düşünüyorum. Ben mezun olduğum okul nedeniyle şanslıydım ve ameliyathane sertifikası aldım ve bizim sertifika programımız sadece bir ayla sınırlı değildi. 6 ayla sınırlıydı. Ben 6 ay bir fiil ameliyathanede çalıştım, nöbet tuttum, bütün her şeyi gördüm ve bütün ameliyatlara girdim. Ondan sonra bize sertifikamızı verdiler ve daha sonra birimlere tabii ki de ayrıldık, işte tayin olduk vesaire. Daha sonrasında gittiğim hastanelerde bu sertifikam bana çok yararlı oldu. Çünkü bilen kişinin çalışması gerekiyor belli yerlerde ve bu bilen kişi de ancak eğitimle olur. Ve bir aylık bir eğitim değil, 6 aylık bir eğitim olması gerektiğini düşünüyorum. Hatta 1-2 yıl olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bizim hastanemizde ameliyathaneye ilk verilen hemşire 6 ay nöbet tutmuyor. Yani şöyle tutmuyor çünkü bilemediği için, çok zor olduğu için ve 6 ay refakat nöbeti tutuyor. Yani iki kişi nöbetçi oluyor, bir kişi de Yeni başlayan hemşire oluyor. Yani bu şekilde olmalı ameliyathane çünkü çok riskli bir yer. O yüzden de en az 6 ay bir eğitim almaları gerekiyor bence.
Evet, gerçekten çok güzel şeyler bahsettiniz şu an bize. Komplikasyon riskinin çok yüksek olduğu ve özellikle bir alan olarak ameliyathaneye bu bakış açısıyla yaklaşmanız çok güzel. Çünkü her şeyin temeli eğitim ama ameliyathane yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide dediğiniz gibi tamamen hastanın bize emanet olduğu bir yer. Peki hemşirelik öğrencilerine kariyer planlamalarına yönelik nasıl önerilerde bulunursunuz?
Şöyle okusunlar. Yani hemşireler zaten çok akıllılar bence. Çok akıllıyız. Çünkü biz hiçbir şeyi unutmuyoruz. Doktor çok yoğun oluyor evet ama hemşireler daha yoğun olmasına rağmen en ufak bir ayrıntı bile kaçırmadan o notlarıyla, kısa notlarıyla alarak hiçbir şeyi unutmuyorlar aslında. Hastanın bel kemiğiyiz diyebilirim. O yüzden de okusunlar. Yani yüksek lisans yapabilirler, işte akademik kariyer düşünüyorlarsa hemşire yetiştirebilirler. Mesela ben kendimden örnek vermek istiyorum. Ben okurken biz entegre sistemle okuduk. Çok fazla ders anlattım. Çok fazla sunum yaptık. <laughs> Yani çok fazla araştırma yaptık. Biraz o zaman sıkıldım herhalde ben. Çünkü çok fazla üzerimde yük vardı. Çünkü konuşmayı seven, böyle anlatmayı seven bir kişiydim. Bu da biraz genlerden geliyor. Annem babam öğretmen. Hani biraz öğretmenliği, hatta bana şey demişlerdi işte neden öğretmen olmadın falan. Ben sağlıkçı olmak istedim demiştim. Hani niye doktor olmadın? İşte onu da ilk etapta zaten anlatmıştım size neden hemşire olduğumu. Bu yüzden de bence okullarda evet çok güzel eğitimlerimiz veriliyor. Eğer bir öğrenci kendi bildiğini diğer arkadaşlarına ya da diğer meslektaşlarına aktarmak istiyorsa mutlaka okuması gerekiyor, kariyer yapması gerekiyor. İşte artık bir sürü üniversitelerde bunun önü çok açık. Bence bütün hemşireler uzmanlaşmalı, hatta kendi dallarında uzmanlaşmalı diye düşünüyorum. Hani ben ameliyathanedeyim, cerrahi alanında uzmanlaşabilirim ya da işte dahiliyede olanlar dahiliye alanında uzmanlaşabilirler. İşte gastro vesaire, işte bir sürü birim var. Aslında sayamadığım bir sürü birim var. Sizler de biliyorsunuz. O yüzden de bütün hemşireler aslında 4 yıl okuduktan sonra en azından bir yüksek lisans yapabilirler. Çok zor değil. Günümüz şartlarında da artık çok zor değil bu tarz şeyler. Çünkü bizler eski hemşireler gibi değiliz. İşte eski hemşireler işte örgü örerlermiş falan, öyle anlatıyorlar hep. İşte hatta hiç kitap okumazlarmış falan. İşte anne pozisyonundalarmış. İşte hep bunlar bize anlatıldı. Ama onlardan aslında biz öğrendik. İşte hastaya nasıl bakılır, işte nasıl yaklaşılır, nasıl bir anne şefkatiyle yaklaşılır hastaya. Bizim hastaya bağırma gibi bir lüksümüz yok aslında. Evet çok sinirlenebiliriz, çok kızgın olabiliriz. Öfke kontrolünü yapmamız gerekiyor. O yüzden bize 4 yıl boyunca iletişim dersi veriliyor. Yani bunların hepsi birer bir bütün.
Bu yüzden de okuyun gençler.
<laughs> Çok güzel noktalara değindiniz Begüm Hemşire Hanım. Yine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü hemşirelik şöyle baktığımızda artık tabii ki yıllarca kendisine gerek literatürden gerek teknolojik ilerlemelerle birlikte birçok şey alan bir bilim aslında ve bilim diyoruz çünkü bizim kendimize ait bir bilgi birikimimiz oluşuyor, sürekli ilerliyoruz. Hemşirelerin sayısaldan alınmasının nedeni zaten analitik düşünebilme yeteneğimizin olması gibi nedenlerle birlikte <laughs> yani problemler zaten sağlık bakımının temelini oluşturmaktalar ve biz probleme yönelik girişim planlarken de aslında bu analitik düşünme süreci, işte beyin fırtınaları dediğimiz o ekip çalışmasını da vermiş olduğu takım ruhuyla birlikte nasıl en iyi bakımı hastalara sunabiliriz sürecindeyiz.
Aynen, zekiyiz işte. <laughs>
O yüzden dedikleriniz çok güzel şeylerdi. Umarım arkadaşlarım için de bu süreçte anlattıklarınız faydalı olurlar.
Faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü ben mesleği seven bir hemşireyim. O yüzden de arkadaşım şu anda şanslı benimle konuştuğu için.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Yani bu işi sevmeyen yapmamalı. Hani bunu da direkt söylüyorum. Evet, hani bir şekilde zor şartlarda okuyoruz. Hani üniversiteler vesaire işte para kazanmak zorundayız geçimimizi sağlayabilmek için. İşte çoğu kişiler işte para kazanmak için bu mesleği seçiyorlar. Hani çok büyük paralar kazanmıyoruz evet, ama garanti işimiz olduğu için genelde garanti bir meslek deyip ailelerin gönderdiği kişiler oluyor. O yüzden de hani eğer öyle kişiler de varsa içinizde, ama sevin, yaptığınız işi sevin. Her konuda bu önemli. Hani yaptığınız işi sevmiyorsanız hiçbir şekilde verim alamazsınız. Hani kazandığınız paranın da bir verimi olmaz. Ben buna düşünüyorum. Her zaman da bunu savundum. Bütün arkadaşlarıma, bütün çevreme bunu savundum. O yüzden de bu mesleği seviyorsanız yapın. Eğer de sevmiyorsanız yol yakınken geri dönün. Çünkü zaten zekisiniz. Hani her şey yapabilirsiniz. Hemşirelerin hepsi bence çok zeki. Yani zeki olmazsa zaten hemşire olmaz. Zaten hemşire olmazsa hastane olmaz. Bir sempozyumda bir hastaya sorduklarında şey demişti hasta, hemşire olmazsa ne olur diye sorduklarında hastane olmaz dedi direkt. Ve bu küçük bir çocuktu. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Gerçekten de biz olmazsak hastane olmaz arkadaşlar.
Kesinlikle. Çünkü tam bel kemiği görevi görüyoruz. Yani hemşire dediğimizde sadece bakım tarafında değiliz. Aynı zamanda tedavideyiz, rehabilitasyon sürecindeyiz, psikososyal destek sürecindeyiz. Yeri geliyor hastalarımızın tek ihtiyacı psikososyal destek ya da bir güler yüzü oluyor. Orada da varız, sahada da varız. İyi ki varız diyoruz o zaman.
Aynen, iyi ki varız.
Kesinlikle. Peki sizin son olarak eklemek istedikleriniz var mıydı?
Şöyle mesleğimizi sevelim. Sevdiğimiz için de hani hastalarımıza güzel bakım verelim. Bizim mesleğimizin bel kemiği bakım ve iyi bir bakım olduğu zaman hastanın bütün tedavisi, planlanan bütün o süreçler çok iyi geçecek ve hasta sağlığına kavuşacak, hasta hayata dönecek. O yüzden de ne olursa olsun bu bakım görevini bizler üstlenelim ve bizler en iyi şekilde gerçekleştirelim.
Çok teşekkür ederiz. Bugünkü podcast serimizde Begüm Hemşire Hanım bizimleydi, ameliyathane hemşiresiydi. Ve bir sonraki Podcast'te görüşmek üzere o zaman. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum sizlere de.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.